İyi misiniz?
İyiyim komutanım.
Feyzullah sen?
İyiyim komutanım. Komutanım.
İyi misin?
Kolum. Kolum kırıldı galiba.
Tamam. Siz arkadaşla ilgilenin. Ben pilotlara bakacağım.
Kolunu kıpırdatma. Tuttum, tuttum. Gel geri. Yavaş. Kıpırdatma kolunu.
Fırlayın gidin bakın. Sağ kalan varsa öldürün. Hepsinin öldüğünden emin olun. Fırla!
Aa!
İyi misiniz?
Ayağım sıkışmış çıkmıyor.
Sık biraz dişini.
İkisi de kırık. Sıkışmış.
Komutanım, yangın tehlikeli olabilir. Patlayabiliriz.
Pilotları bırakamayız. Git yangın tüpünü bul. Acele et!
Ne duruyoruz? Çabuk uzaklaşalım buradan. Görmüyor musun? Patlayacak.
Ulan bana bak. Bu adamlar senin için buraya geldi. Eğer bunlara bir şey olursa hesabını senden sorarım.
Komutanım, yangın söndü ama benzin falan sızdıysa hala patlama olabilir. Bir önce uzaklaşmamız gerekiyor buradan.
Pilotları çıkarmalıyız. Feyzullah ne oldu? Durum ne?
Komutanım durum aynı. Komutanım gitmiş.
Kim?
Yanımızdaki adam simser yok, kaçmış.
Allah kahretsin. Nerede o herif?
Kaçıyor.
Durdurabilir misin?
Riskli komutanım, ölebilir. Bir de silah çalmış şerefsiz.
Tamam. Sakın ateş etme. O adam bize canlı lazım.
Pilotları ve helikopteri koruyun. Ben adamın arkasından gidiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım ya bizimkilerden önce gelirlerse?
Eğer gelir de bu helikopteri ele geçirirlerse bizi dünyaya madar ederler. Hayatımız şerefimizden daha önemli değil. Eğer helikopteri ele geçirecek olurlarsa helikopteri havaya uçurun.
Ya onlar?
Onların paçavrasını helikopterin üzerinde görmektense paramparça olmayı tercih ederim komutanım.
Cevabını aldınız.
Emredersiniz komutanım.
Ben arkasından gidiyorum. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol komutanım.
Biz buradayız komutanım. Kanat komutanım. Merak etmeyin. Her şey yolunda.
Sen kanat kodunu nereden öğrendin lan?
Kursta eskilerden duydum komutanım.
Komutanım silah sesi. Koş. Dur, teslim ol!
Aa! Beni canlı yakalamak istediğini biliyorum.
Neredesin lan? Çık ortaya.
Adam gibi dur, beynini dağıtırım yoksa.
Tamam, tamam. Ne olur ateş etme.
Bak, seni adaletin önüne çıkarmaya yemin ettim. Bize hesap vermeden geberemezsin, anladın mı?
Tamam, tamam. Ne olur öldürme beni.
Yürü şimdi, yürü. Yürü.
Cephane bunlar.
Yanlış yere saklandın. Burası örgütün ini. Hemen çıkmamız lazım buradan.
Hadi git al şunları içeriden çabuk.
Saklan, saklan. Sakın sesini çıkarma.
Merak etme. Çolak senin kadar beni de öldürmek istiyor. Bir şeyler yap, çıkar bizi buradan.
Komutanım, Erdem Yarbay telefonda.
Efendim Erdem.
Komutanım biz iyiyiz.
Biliyorum, helikoptere ulaştık.
Ormanlı bölgesinde terk edilmiş bir mezradayız komutanım. Simsar yanımda. Sağ vaziyette komutanım. Komutanım burada teröristler var. Onların inindeyiz komutanım. Hemen buradan çıkmamız lazım. Her an gelebilirler komutanım.
Tamam. Hemen bir tim daha çıkarıyorum. Sakın oradan kıpırdamayın. Bir şey olursa da hemen bana haber verin.
Komutanım helikopterler hala çıkamıyor mu?
Sabaha bulabilir. Ee, Erdem.
Emredin komutanım.
Eşim ve kızım buradalar.
Tamam komutanım. Onlara iyi olduğumu söyleyin.
Tamam. İyiymiş.
Bırak silahını. Dur! Dur! Kaldır ellerini. Kaldır! Yavaş. Yavaş yavaş kaldır. Kaldır ellerini.
Komutanım hareketlilik var.
Çek lan ellerini.
Sen nereden çıktın? Yolunu kaybettin yoksa?
Biz yolumuzu kaybetmeyiz. Anca yol gösteririz.
Senin o dilini keserim komutan.
Kessene lan. Şerefsiz köpek.
Seni burada öldürürüm ha.
Beni ölümle mi korkutuyorsun? Bak. Bunlar espri de yapabiliyormuş.
Komutanıma vurdular komutanım.
Dur sakin. İçeride başkaları da vardır.
Çolak'ı arayın.
O şerefsizler bizimkilere dokundu.
Komutanımızı tehlikeye atmayalım. Hafız dur.
Ne yapacağız peki?